Shall bring victory.
Şimdi bu kartı destemizdeki en iyi kart olduğu için tutalım bence. Bu anormal ya bu kart. Ben bunu ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Ya dedim dağıtılabilir fireball yapmış herifler ya dedim. Şu pis event bitse de kurtulsak.
Happy Hallows End.
Atletic Studies de vermedi, Draconic Studies de vermedi. Wow. Peki. En kötüsü. Oh yes. Oh yes. Harcayalım bunu ona. Biraz dandik oluyor ama. Bu da iyi tempo ha. Yapalım. Fena değil destemiz. Temple Enforcer'ın belinin etrafında aura var.
I must consider.
Ba, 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 ba. dokuza birden korkmuyorum arkadaşlar çünkü bu var. Peki. Şu study'leri vermiyor ya arkadaşlar. Study'ler çok güzel kartlar ama study'leri bulamadık. Face. Kabul abi.
Ne kadar kötü kartlar geldi.
Join or die.
Boulderfist Ogre. İşte burada arkadaşlar bir anda silah çok fena yapıyor. Yani burada bir koyuyorsunuz Arcanite Reaper'ı. Adam mesela güzel bir yaratık iniyor. Dağıtıyor tabii Arcanite Reaper. Bir de adam garip hareketler yaptı yani. Bu kadar gerideyken bir yaratık oynamak yerine Thought Steal. Şey. Kendini yapıyor. Life'ın değişti öldüren kart peki. Kabul abi. üçe üçünde tursunu kurarsın. Anladım ben seni. Seni anlıyorum kanka, ben rahat ol. Şimdi bir düşünelim. Hail Loser kullanabiliyor. Oo, Hail Loser bayağı iyi.
Join or die.
Böyle. Burada güzel hareketler var sanki. Çekil. Wii, wii.
This place is scary.
Abi niye böyle yapıyorsun ya? Bu bütün oyundaki en kötü kartlarda da yani Allah Allah. Neler gösterdim be abi? Neler gösterdi ya öyle? Yani arkadaşlar Discover opsiyonlarından biraz mutsuzum açıkçası. Spell Discover'ım çok kötüydü. Taunt Minion Discover'ım çok kötüydü.
Is it cold in the shadows?
Okey. Vallahi ben hayvan gibi rush'la bekliyorum baba elimde. Hadi. Vay komboya bak. Bir bakalım nasıl yapacağımızı. Bu bunu güzelce öldürüyor tabii. Öbüründe Flingerleyelim mi? Flinger. Flingerlarsam ama şey kötü. Olsun, Flingerlayalım ya.
Or die.
Flame Strike çıkarsa yaratığımız sağ kalsın dedim arkadaşlar. İşte biz şu an açıkçası bekliyoruz Arcanite Reaper'ı. Güzel olacak.
Biraz eziyet ediyor bize. Yani şu an Scavenging Shivarra mı düşünüyor? Demin de altı manda bir düşünmüştü. Scavenging Shivarra bulmuş olabilir bizden.
Enough for everyone.
Bak görüyor musun nasıl belli ediyor işte adam elini. Evet. Abi ne enteresan insanlar ya. Ha. Ha. Ne zor bir kararmış. Peki. Ee, Kobold bulsam öldürüyorum değil mi? Acaba? Nope. Never.
Join or die.
O zaman ikisin go diyelim. Bu arada silah çeksem öldürüyorum. Baya birkaç turdur silah çeksem ölecek. Yani Arcanite Reaper veya Arathi Weaponsmith yok. Peki. Bekliyorum abi. Oo, Just Smoke. Wow. Vay. Eski. Eski şey belli oldu. Eski WoW'cu belli oldu. Klas beğendim, güzel. Dense Grinding Stone. Ne eziyetti be. Darkmoon Faire Exalted Grind ederken ne Dense Grinding Stone yapmıştım.
I must consider.
Ölmedi değil mi yine? İnanılır bir iş değil ya. Ya abi. Abi nasıl ve niye ya? Direwolf Alpha. Ha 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 bana kaldı. İyi geldi yalnız ha. Abi nasıl ölmüyor ya? Yok ya abi ölmeyeceğim diyor ya. Ölmeyeceğim diyor yani. Ölmeyeceğim. Onu çekiyor. Oradan bunu çekiyor. Holy Ripple buluyor. Holy Ripple spell power'la fazla vuruyor. Onun hero power'ı oradan bir heal. Bir kaldım. Ya abi. Vallahi fenalık getiriyorsun insana ya. Box. Hadi bakalım.
I wonder.
Okey. Tabii ki çalıştırıyorsun. Tabii ki. Bu kadar kolay diyelim. Evet. Ray of Frost yoksa öldün. Ray of Frost? Ha pardon, Ray of Frost olamaz. O zaman öldü. Doğru muyum? Yok, öldü öldü. Silence bulursa ölmez. Evet. Artık kafayı yiyeceğim artık. Silence bulursa ölmüyor. Evet. Evet, Silence. Yok mu ya Silence? Olmaz oğlum. Git Blizzard'a dava filan aç. Evet. Silence nasıl bulamadın abi? Olmaz böyle bir iş ya. Yazık abi, bu kadar şanssızlık olmaz ya. Hak etmemiştin sen bu oyunu kaybetmeyi. Abi. Ya. Random spell de renew ha. Random spell burada geldi yine.